İstanbul Beyoğlu'nda koronavirüs testi pozitif çıkınca evinde karantinaya alınmasına karar verilen kişi gözlerindeki kızarıklık sebebiyle hastaneye gitti. O kişinin koronavirüs taşıdığı sistemde görüldü. Doktor tedavi etmek istemedi. Aralarında bir tartışma çıktı. Polise haber verildi ancak testi pozitif çıkan kişi kaçmıştı.
Karantinada kalması gerekiyordu ancak kurala uymadı. Göz doktoruna gitti, tedavi olmak istedi. O kişinin koronavirüs taşıdığı ortaya çıkınca tansiyon da endişe de yükseldi. İlginç olay İstanbul Beyoğlu'nda yaşandı. Bir kişinin testi pozitif çıktı. Evde karantinada kalmasına karar verildi. Ancak o bu kuralı umursamadı. Halk sağlığını hiçe saydı. Bir süredir gözlerindeki kızarıklığında koronavirüs belirtisi olabileceği konuşuluyor. Pozitif olan hasta da bundan muzdaripti. Sağlık Bilimleri Üniversitesi İstanbul Beyoğlu Göz Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine giderek doktora görünmek istedi. Ancak kimlik bilgileri sisteme girilince koronavirüs teşhisi konulduğu ve evde karantina altında olması gerektiği anlaşıldı. Doktor hastanın en kısa sürede evine gitmesi gerektiğini bildirerek tedavi isteğini kabul etmedi. Koronavirüs taşıyan kişi bunun üzerine doktorla tartışmaya başladı. Polise haber verildi ancak koronavirüs hastası bir anda ortadan kayboldu. Bu arada hastanede de endişe yükseldi. Acil servise koronavirüslü hasta geldiği duyulunca hastalar panik içerisinde dışarı çıktı.
Güvenliklerle tartışmış maskeyi çıkarttığı için. Güvenlikler tak demiş, takmamış. Hastalara öksürmüş, hapşurmuş. Ondan sonra güvenlik kapıya çıktı. Telefonla polisleri aradı.
Polis geldi. Polis koronavirüs taşıyan kişiyi evinde yakalayarak karantina yurduna yerleştirdi.